Hello hello. Bugün Invoker oynuyoruz support'ta. Invoker oynuyoruz support'ta bu arada. Bak. Oğlum dilimden çıkmıyor benim Invoker'ım. Bugün Xerath oynuyoruz support'ta. Um, Mejai'li bir build yapacağım. Karşımızda Tristana Nautilus var. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Beyler, takımımda Miss Fortune var. Beyler, takımıma Miss Fortune gelince yani yüzde seksen falan lose alıyorum bu maçı. Şaka yapmıyorum bu arada. Bunu toksik demek için de demiyorum. Gerçekten öyle oluyor ama. Genelde Miss Fortune oynayan kişiler hani ulti atarım belki bir şeyler olur hesabıyla alıyor yani. Genelde o şekilde alıyorlar. Hiç, hiç yani kimse kıvırmasın. O kadar çok Miss Fortune'la oynadım ki yani biliyorum ya. Oynayış stilinden anlıyorum. Mouse'a right click atarken anlayabiliyorum yani. Yani beş senedir oynamıyorum ama genelde hep öyleydi. Tabi beş seneden sonra bu ilk oyunum değil. Bir iki hafta falan oynadım herhalde. Oyuna geri dönmeye çalışıyoruz. Ve iki hafta içinde ne zaman Miss Fortune oynasam yine aynı şekilde lose rate'im artıyor. Kötü oynuyorum. Evet, bayağıdır oynamadığım için. Yani sanki daha önceden sadece max ligim demirmiş gibi oynuyorum. Halbuki Challenger'a <laughs> kadar çıktık abi. Mesela Miss Fortune iyi lan, güzel dodge. Şunu al. E açacaktım da açmak istemem. Aha. Vurduk. Bir tane pot patlattım hemen. Tristana niye base atmıyor bilmiyorum. Yılları yok. Bariyeri var herhalde. O Q'yu tutmam lazımdı. O Q'yu tutturmam gerekiyordu. E mi versem, Q mu versem kararsızım. Çalmış gibi oldum ama üzgünüm.
Vurdum onu da. Tristan'ın hala tek Q'luk canı falan yok şu anda. W'sunu kullandı o. Ah be. Ölmüyordu da. Belki flash W falan atardım. W fullleyecektik. Neyse. Çok iyi lan. Aldılar değil mi? Aynen aldılar. Ee? Bizim Miss Fortune skill'i yemese mesela çok iyi olmayacak mı? Ya yese bile ölürdü ama daha geç ölürdü. En azından Tristana'ya da vururdu. Belki ben kaçardım. Bu şekilde iki kill vermiş olduk. Hata sendeydi kanka da işte. İş işten geçti, Tristana iki sıfır. Zaten Xerath'lı body olmamı beklemiyor herhalde. Xerath support'la. Helal lan. Ah be abi.
Neyse biz aldık. Flash heal atsaydım yaşar mıydı acaba? Ama E'si patlayacaktı ya, çok zor. Düşünmedim değil yani en başta ama Q yedi yine. Yine Nautilus'un Q'sunu yedi yani. E bu arada Q gitmişken Q gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Normalde W giderdim de. Şunu da hemen bir plate alalım çaktırmadan. Zaten supportuz, para kasamıyoruz. Easy money. O oğlum bunu ben nasıl yerim lan? Geri çık, geri çık oğlum. Evet abi. Miss Fortune gelince böyle oluyor genelde. Ya ne yapacağını bilmiyor. Mesela kafasının içinde diyor ki lan ben Xerath'ı kurtardım. Ama ben öldüm diyor şu anda. Ama beni kurtarmadı aslında. Ben zaten kaçmıştım. Yani flash'ım duruyor hala. Oh ah. Miss Fortune oyuncuları. Neden? Öldük yine.
Hedef haritadan silindi.
<laughs> Neden acaba ya? E, kill verdim ona. Vurdum. Vurduktan sonra şey yaptı.
Bunun yardıma ihtiyacı var. Miss Fortune'a iki kill verdik. Bunun sayesinde. Lan hayır. Hayır. Ah be. Aldık aldık. Mid'de kim var? Anivia. Anivia buraya geliyor mu acaba? Evet, baba kaçar. Luden bitti. Çok iyi. Şimdi Karamühür alacağım. Ee, sihirbazım da geldi. Karamühür'ü de alalım. Tamam. Şimdi daha fazla safe oynayacağız. Şunu çevir. Şunu sat. Şunu al. Şu an okeyiz. Tris kötü diyor. Neden Tris kötü diyor acaba? Tris sadece görüş olmayan bir yere zıpladı, bir hata yaptı o şekilde. O yani. Çocuk dünyanın en kötü oyuncusu falan değil. İkisine de vurduk. Nice. Onu da vurdum. Mavim varken darlayayım iyice. Yiyecek bak, yine ok yiyecek. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben bunu çalarım. Uğraşamam. Miss Fortune bayağı özürlü gibi oynuyor beyler. Yapacak hiçbir şey yok. Buraya Nidalee gelirse Nidalee'yi keseriz. O ilk kuleyi Morde aldı. Lan ilk kuleyi keşke biz alsaydık. Q tutmasam ölmüştü bu arada. Base atalım. Atmayalım. Önce şunu bir atalım da üzerimizde yer boşalsın.
Seriye bağladı.
İkinci item. Ufuk getiren çıkacağız cooldown için. Ama Mejai'yi de bitireceğiz.
Buraya kadar.
Miss Fortune kanka tekrar yazdırma beni ya. Umarım bunu kendisi bir şey yaptığını düşündüğü için yazmıyordur bu arada. Lütfen öyle olmasın. Daha da kötü durum yoksa. Durum daha da feci. Daha da kötü yoksa.
Şimdi başın belada.
Takımından biri katledildi.
Mejai stacklerini dolduruyoruz. Nice. Ee, yardım edelim hemen. Miss Fortune'un şöyle yazması bile çok saçma ya. Onu bir söyleyeyim başta.
Takımından biri katledildi.
Trist'e trash talk atıyor bir de ya. <laughs> Ne oluyor orada? Geldik.
Bir rakip katledildi.
Ah lan. Aa, neyse Allah.
Katledildi.
on sekiz olduk. on sekiz tek. Base atalım. Ve atmayalım mı ya? Dur bakayım. Birazcık daha aktif oynayalım. Trist'i şu anda ne yapabiliriz? Aa, vardı varmış.
Sadece geçiyorum.
Kanka lütfen beni öldürtme. Potumu bastım. Stackleri kaybediyorduk az daha. Kalbini kırmak istemiyorum ama kötüsün kanka ya. Nautilus'a o kadar çok free hook verdin ki yani. Ve benim en tilt olduğum hero'yu <laughs> oynuyorsun yani. <laughs> Maalesef.
Bir rakip katledildi.
Öyle öyle atarsan onu, Nunu da flash'ını atar.
Rakip katledildi.
Üzgünüm. Bacı dinlemeci. Dinlelenlik de efsaneymiş.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Takımın bir kuleyi yerle
Bence okey şu anda Beyzatullah. Yıldırım bitti. Şey, Yıldırım nereden çıktı? Ufuk getiren bitti. Ufuk getiren A P'si bayağı yüksekmiş bu arada. Bu item falan yoktu yani, ben bıraktığımda böyle bir item yoktu. Botu yükselteceğiz şu anda. <laughs> Cevabını son attım, videoda göreceksin. Hem bir izleyici kapalı. Aha. Oğlum adam dodge'lamak için öldü. <laughs> Her türlü word bu arada ulti attı.
İkide iki.
Base atayım. Sihirbaz bitti. Biraz hareket hızım da artsın. Zaten Mejai'den hareket hızımız bayağı iyi. Mejai'nin en iyi yanı da şu, A P vermesinin dışında hareket hızı bonusu çok iyi abi. Yani yüzde on hareket hızı bonusu kazanıyorsunuz. Full stack olduğunuz zaman. Bakayım. on tane pardon on taneden on veya fazladan sonra.
Seriye bağladı.
Ben full diye hatırlıyorum, niye öyle? Hatta önceden böyle bir şey var mıydı? <laughs> Onu da bilmiyorum. Ee, Tristan onu kesti. Tabii ki.
Destan yazdı.
Artık full stack'iz.
Bir rakip katledildi. İkide iki.
Oğlum ne oluyor, az önce normal trash talk yapıyordu, şimdi annesini hoplatıyor. <laughs> Seviye işte. Bu arada ward falan atmadım bu oyun çok fazla ya. Normalde daha aktif oynuyorum support'ta da. Hatta support bir ara main'imde. My bad orası. Alışacağız. Zaman zaman böyle şeyler olacak.
Takımın bir kuleyi yerle
Tekrar ısınana kadar normal karşılıyorum. Yani üç bin saat falan harcadığım bir oyunu tekrar başladım. Bir, bir iki hafta önce. dört beş ay altı ay ara verdim.
Takımından bir
Bayağı fark ediyor bu arada, biliyor musunuz?
bir rakip katledildi.
Yani sanki önceden ben oynamamışım hiç gibi. Ya illa ki tabii ki hatırlıyoruz ama oynayış açısından, gameplay açısından çok unutmuşum. Mesela Valorant'a girdim geçen. Ee, en son episode beşte falan Diamond üçte bırakmıştım.
Aim falan bok gibi. Ama tabii onu, onun da bir üç senesi var. Riot client'i işte o üç sene önce sildim. Valor'a Valo'ya başlamadan önce de bir e, LoL oynamaya devam ediyordum. Aha.
Destan yazdın.
Bu ne oğlum ya? Bu Platelo nasıl bir elo kanka ya? Bu nasıl bir elo oğlum? Oy, yüzde elli vurdum oğlum. Oha. Aga, ölmek istemiyorum.
Takımından biri katledildi.
Bunu.
Aman verme. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bunu toplamaya girdi.
Bir rakip katledildi.
Aa lan oğlum.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bozdu. Trundle var botta. Ona bir selamünaleyküm diyelim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Destan yazdın.
<laughs> Anla ki be oğlum.
Bir rakip katledildi.
Messi ölecek herhalde. Yo, ölmedi. Yo yo yo, yaşadı yaşadı yaşadı. Xerath Support'la bir, bir defa öne geçtiniz mi? Kaybetme şansınız azalıyor. Lakin bu bir klasiktir ama T R serverında her şey matematiğe uygun gitmiyor abi.
Takımından biri katledildi.
Her şeyi yaşayabilirsiniz. Takımınızdan birisi sıçmaya gidiyorum diyebilir, çıkabilir. Oyunun ortasında internet kafeyi zabıtalar bastı deyip çıkabilir. dokuz sene önce falan öyle şeyler yaşadık. Unutmam yani ben. O, ben o sahneyi hiçbir zaman unutmam seri maçında. Adam dedi ki internet kafeyi zabıtalar bastı, çıkmam lazım dedi ve çıktı.
Ya baya şey zamanlarda benim için kanser zamanlarda. O zaman bu, bu kadar sakin de değildim ben. Aldık. Kolaydı. <laughs> Lan Morde. <laughs> Neden ama neden?